Meme kanseri neden önemlidir? Kanser hastalığı insanlar için ölüm nedenleri arasında ikinci sırada yer almaktadır. Meme kanseri ise kadınlar arasında en çok görülen kanserdir %12 oranıyla. %12 demek 8 kadından birisi hayatının bir döneminde meme kanseri olacak demektir. Oysa meme kanseri doğru zamanda tespit edilir ve doğru tedavi edilirse insan hayatını hiç etkilemeden tedavi edilebilecek bir hastadır. Bu nedenle meme kanseri önemlidir. Meme kanserinin riskleri nelerdir? Meme kanseri için pek çok risk sayılmakla birlikte meme kanseri oluşmasına kesin etken olan bir risk söylenemez. Ancak kişinin birinci ve ikinci derece akrabalarında meme kanseri olması, hiç doğum yapmamış olması, hiç emzirmemiş olması, uzun süreli hormon ilaçları kullanması meme kanseri riskini artıran etkenler olarak sayılabilir. Bunun yanında dengesiz beslenme, egzersizden ve spordan uzak yaşama, sigara ve alkol alımı da meme kanseri risklerini artıran etkenler arasında sayılabilmektedir. Meme kanseri önlenebilir mi? Günümüzde meme kanserini kesin olarak önleyecek bir yöntem bilinmemektedir. Dolayısıyla meme kanserine karşı en önemli tedbir meme kanserinin vaktinde tespit edilmesidir. Bunun için de önerilen şey doğru aralıklarla doğru şekilde meme kontrollerinin yapılmasıdır. Bu kontrollerin yapılması için de herhangi bir şikayet olmasının beklenmesi gerekmez. Meme kanseri nasıl tespit edilir? Meme kanserini tespit etmek için pek çok yöntem vardır. Öncelikle sırasıyla söyleyecek olursak, öncelikle hastanın kendi kendini muayene etmesi, daha sonra belirli aralıklarla doktor muayenesi, hastanın yaşına ve pozisyonuna göre memenin görüntülenme yöntemleri, ultrason, mamografi ve gerekirse MR olmak üzere. Bu görüntüleme yöntemlerinde ve muayenede tespit edilen bir oluşum varsa, bu oluşumdan alınacak bir biyopsi ile meme kanseri teşhisi kesin olarak konmaktadır. Meme kanserinin tedavisi 3 aşamada gerçekleşmektedir. Öncelikli olarak cerrahi tedavi, yani ameliyat. Daha sonra gerek duyulursa eğer radyoterapi dediğimiz ışın tedavisi ve kemoterapi ve hormonoterapi alternatiflerini içeren ilaç tedavisi. Bu tedavilerin hepsi birden kullanılabilir hastalığın tipine ve aşamasına göre ya da bazen biri, ikisi yeterli olmaktadır. Meme kanseri doğru zamanda tespit edilirse ve bu tedavi modaliteleri doğru şekilde uygulanırsa hastanın hayatını hiç etkilemeden ve memenin kaybedilmesine gerek olmadan ortadan kaldırılabilmektedir.